Ben almayı düşünmüyorum. Ya şu an Mesut Çakmak. Ya şu anda beklentimizin üstünde de mesela daha da düşük olur gibi tahmin ediliyor herkes tarafından ama şu andaki fiyat diğer ürünlere göre en iyi fiyat şeker pancarına verilen fiyat bence. Çünkü şeker oranı da yüksek olursa T2900 liralara falan geliyor. İyi para şu an bugünkü şartlarda.
Siz ne kadar ektiniz pancar?
140 takar pancarım var benim. 1100 kilo kotamız var. İnşallah tamamlayacağız.
Peki elektrik, suyu ne kadar ödediniz?
Ya bunun elektrik aylık 100 bin lira civarında diyoruz.
Kaç ay kalıyor toprakta?
5 ay, 5-6 ay civarında, 5 ay sulama 5 ay devam ediyor işte. 140 takara 100 bin lirayı bölürsen işte 10 liraya falan, 8-9 liraya falan geliyor işte. Ekim ayın 20'si 25'i gibi başlamayı düşünüyoruz. Yani şu anda fabrikaların bir kısmı çalışmaya başladı ama bizim bu bölge biraz daha iklim şartları şey olduğu için öyle olsun istiyoruz. Yani 20'sine 25'inden sonra sokarız inşallah nasip olursa. Şimdi biz sadece pancar üzerinde konuştuk ama pancar iyi diye telaffuz ediyoruz. Diğer ürünlerde sıkıntılarımız var. Neden? Hububat bugün 7250 liraya ofise tonunu arpa verdik. Bundan 3 sene önce mazot 6-7 lira civarındaydı işte. Şu anda 45 lira mazot, 7 lira, 7000 küsür lira arpamız. Bu mazot parasını bile kurtarmıyor. Yani pancar iyi, diğer ürünlerde sıkıntı var. Bu mesela bu mısır öyle, çekirdek zaten ben ekmedim ama işte diğer arkadaşlar ekti mesela burada. Onlarda sıkıntı var. Bir yonca biraz ortada, mısır biraz ortada gibi ama diğer ürünler mesela sıkıntılı. Bunları dile getirmek lazım. Çünkü yetkililer bilmesi lazım bunları. Çünkü burada vatandaş sadece iyi tarafı söyleyip de diğer taraflarımız eksik kaldı. Yani onu tamamlayalım diye söylüyorum. Pancar ekeceğiz şimdi. Ben yıllardır ekiyorum, yine de ekeceğiz.
Peki bu yeni gelen şeyle birlikte ne yapacaksınız?
Şimdi burada önemli olan bak, bu fiyat iyi diyoruz da önemli olan burada fiyat istikrarını ve diğer mesela ürünlere, gübreye, mazota, şuraya, buraya gelen zamları ayarlı olması lazım. Şimdi burada mesela gelen zamı yarın tekrar yükselterek diğer ürünlere mesela gübre fiyatı yükselecekse, diğeri yükselecekse bu cebimize girmeden geri gidecek. Yani hepsi bu civarda durar da pancar fiyatı da böyle olursa iyi.